Ha, bunun birkaç tanesini çözdüm ben yine gözümle. Bak, ikisi aynı olunca, yani çizgi çizgi olunca topluyor şu çizgileri. Bak dikkat et. 5. Bak farklı olunca biri çizgi çizgi, biri düz çizgi ise çıkartıyor. Bak ikisi de düz çizgi ise çarpıyor. Bak ne var burada? Biri düz çizgi, biri çizgi çizgi. Bak düz çizgi ve çizgi çizgide ne yapıyordu? Çıkartıyordu bak. Burada 3 tane var. Burada 2 tane var. Buraya dikkat et. Biri düz çizgi ise biri çizgi çizgi ise çıkartıyor. 4'ten 2 çıktı 2. Düz çizgileri ne yapıyordu? Çarpıyordu. 3, 4 kere 2 8. Anlaştık mı? Bu zor soruymuş mesela.
Anladım.
Yani çizgi çizgilerin ve yani ikisinin aynı olduğunda çizgi çizgi olduğunda topluyor. Düz çizgi şeklinde olduğunda çarpıyor. Farklı olunca çıkartıyor. Bence bu soru yani biraz zordu. Geçtim. Bunu zaten çözmüşsün mesela. Nasıl çözmüşsün? 16'yı 4'e böldün. 4. Bak şu çizgileri topla. Bak burada 3 tane çizgi var. Burada bir tane var. Topladım 4. 12'yi 3'e böldüm 4. Bak topladım. 20'yi 4'e böldüm 5. Bak topladım. Neyse devam, hepsini yapayım bari. 24'ü 6'ya böldüm 4. Bak dikkat et. 15'i üçgene yani 3'e böldüm 5. Demek ki ben buradaki sayıyı 6'ya bölünce ne gelecekmiş? Beşgen gelecekmiş. Yani soru işareti bölü 6 eşittir 5, 30. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.